Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursan hamdolsun iyiyim. Şimdi evime geldim ben arkadaşlar. Bugün sabahleyin hoca nikahımız yapıldı. Hoca nikahı bittikten sonra eve geldim. Ondan sonra evde bayağı biraz işlerim var. İşte Tamer amcanızın gömleği falan yıkanacak, ütülenecek. Bugün işlerimi yapacağım. Ama onlara girişmeden önce şöyle bir çarşıya çıkıyorum. Ceylan'a bilezik falan yapayım. Hazırlamamıştım onları. Bugün hepsini halledeyim. Dışarıda işlerim kalmasın. Böyle elli liralık bezelye aldım. Şimdi onu temizledim. Bugünkü menümüzde bezelye yemeği var. Yanına hiçbir şey yapmayacağım. Zaten artık biz Tamer'le yalnız kaldık. Bir çeşit yemek bize yeterli. Böyle yanına yoğurt koyarım. Şimdi bir yemeğimi pişireyim. Yemeğim pişti arkadaşlar. Bahçemi suladım, balkonumu yıkadım, salonumu, mutfağımı sildim. Şimdi telefon geldi, perdelerimiz dikilmiş. Hemen Tamer geldi. Onunla birlikte şimdi perdelerimizi almaya gidiyoruz ama yola bakar mısınız? Öyle bir kalabalık var.
Ya burada kamyon var, bilmem ne var.
Öyle bir kalabalık var ki yani arabalar dolu. Tam iş saati olduğu için herhalde bakın bakın nasıl geçiyor. Yani ben perdeleri aldım. Çok güzel olmuş böyle, bakın kumaşı böyle yumuşacık. Şöyle halkaları falan hepsi hazır. Salonun tüm perdeleri böyle. Bir de şunlardan bende eksikti. Gürcan'ın bir tane camının storlarının kırılmış. Bir tanesi takılmamıştı. Bir de satmıyorlarmış bunları da, elinde olanlar varmış. Böyle beş tane de hediye etti perdecimiz. Çocuklara geldik, perdeyi verdim. Benim Caner'in arabasında da çantam kalmış. Caner! <laughs> Çantam kalmış, onu aldım. İlaçlarım vardı içinde. Bugün içmedim. Heh, Gürcan'ım da burada.
Merhaba.
Böyle. Perdeleri takın diyorum. Anne diyor, biz diyor keyif yapıyoruz balkon.
Oturduk balkonda, açtık dizimizi, dizi izliyoruz.
Oh!
Çok güzel bak, Tuğba'm da gözüküyor orada.
Oh! Gördüm gelirken seni. İyi keyfiniz.
Dizi izliyor, sen diyorsun bana perde tak. Takılır mı sence şu ortamda?
Tamam. Acelesi yok. Acelesi yok.
Yarın zaten nikahımız var. Ertesi gün balayına gideceğiz.
Gelince takarsınız.
Gelince de onu takarız yani. Artık bugün keyif günü.
Tamam anne. Tamam hadi.
İşler bitti ya. Hadi dikkat edin kendinize.
Aman güzel olun, mutlu olun da ben de gittim evimi de sildim, süpürdüm o.
Her zaman. Yani hadi Allah'a emanet olun.
Hadi bakalım, görüşürüz.
Kazasız belasız gidin inşallah.
Güle güleyin. Bay bay.
Hadi hoşça kal.
Gelmişken salonumu da göstereyim sizlere arkadaşlar. Burada bir yeşil çiçek koymuştum. Onu beğenmemişsiniz. Çıkardım. Buradan çıkardım onu. Ondan sonra bunu da işte Gürcan'ın evinden getirdim. Kendime şuraya bir anı köşesi gibi şuraya duvara koyacağım. Bence uygun da olur. Benim mobilyalarım beyaz olduğu için böyle. Onu oraya duvara asacağım. Böyle.
Bir de peluşlarımı çıkardım buradan. Artık yaz moduna geçtik. Bayağı tüylü olduğu için gözüme fazla sıcak göründü. Onları da çıkardım, kaldırdım. Kışın yine sereriz. Böyle yani sade, fazla bir şey yok biliyorsunuz benim salonumda. Burası yine aynı böyle duruyor. İşi de kolay oluyor. Hemen bir süpürge tutuyorum. Bir vileda, ondan sonra bir toz. Zaten toz alacak yer bir bu sehpa. Burası işte küçük yerler. Rafları alıyorum. Bir de masamın üstüne alıyorum. Nikah şekerlerimiz de burada anı olsun diye böyle sakladık bunları. Kaldırdık. Günaydın. Bugün büyük gün arkadaşlar. Çayımızı demledik, kahvaltımızı yaptık. Şimdi ben evdeyim biliyorsunuz. Şöyle bulaşıklarım çıktı. Bunları yıkayayım. Ondan sonra hazırlıklar başlasın bakalım. Bugün nikahımız var. Şimdi bir sabah kahvesi koydum. Kahvemi içeyim, kendime geleyim şöyle fincanımda. Kahvem hazırlanıyor şimdi. Balkonda oturacağım, birazcık kendime geleyim. Ondan sonra hazırlıklar başlasın artık. Ben balkonuma çıktım şimdi, kahvemi yudum derken hava böyle nasıl kapalı bugün. Yağmur yağacak inşallah, bereket yağar bugün. Allah'ım gençlere, bütün herkese huzur, mutluluk nasip etsin inşallah. Kahvemi içtikten sonra ortalığı toplayacağım. İşte Ceylan'la Tuğba da kuaföre gidecek. Ben de buradan hemen bir fön için randevu aldım. Saat on birde kuaföre gideceğim arkadaşlar. Saçıma bir fön çektireyim. Ondan sonra işte hazırlanacağız. Size nikah için almış olduğum elbiseyi göstermemiştim. Bugün sizler için göstereyim. Böyle arkadaşlar. Böyle dizimin altında hafif. Üzeri tüllü. Şöyle bir tülü var üzerinde. Bordo rengi demiştim rengini zaten. Kolları da tüllü. Şöyle kalın askılı. Burasında bir taşı var. Elbisem bu. Ayakkabılarım bu. Bayağı da bir yüksek topuk aldım. Bir de bu çantam var. Elbisemin burasında da böyle gümüş bordo rengi taşlar olduğu için gümüş çantayla ayakkabı aldım kendime. Elbisem de tekrardan uzaktan çekeyim sizler için. Böyle. Takılarımı da göstereyim. Yine onları da böyle çelik aldım. Gümüş. Bilekliğim böyle taşlı. Küpem de şöyle. O da yine taşlı. Küçük taşları var. Kombinim böyle olacak. Ben şimdi ortalığı yine toplayayım. Tamer'le Gürcan gidecekler araba, gelin arabasını süsletmeye. Onlar gidince de benim saat on birde saç için fönüm var. Oraya gideceğim.
Nikah şekerlerimiz de hazır. Zaten göstermiştim sizlere şöyle. Burada da ismi yazıyor çocukların. Böyle burada takı kuşakları. Burada da iğneli iğne aldım. İğneler de çantamda. Onu da koyayım aklımdayken. Gelin arabamız hazır. Bayıldım. Çok güzel olmuş. O kadar kibar ki. Şöyle yanına kurdele yapmışlar. Bu yanlarında da var. Oo, bütün kapılara yapmışlar. Güzelce de yıkattılar. Soner dayısıyla birlikte Gürcan. Bunlar da böyle kurdeleleri. Araba zaten harika bir şey. Çiçekleri de böyle. Göstereyim istedim size. Şimdi Gürcan'la Soner de geldiler. Böyle dayısı yanında, Allah razı olsun, hep yanımızda.
Her şeyimizi, her şeyimizi, her şeyimize koşturuyor.
Tamiratımızda, işimizde, kötü günümüzde, her yerde yanımızda arkadaşlar.
Düğün arabamızda, her konuda dayımız başa.
Evet. Şimdi içeri gideceğim.
Kara, kara dayım.
<laughs> Evet, evet, evet.
Akrabalar kıymetli.
Her zaman destekçimiz. Böyle.
Kızlar kuaförde zaten.
Ha, Tuğba kuafördeymiş.
Kardeşiyle beraber kuaförde, Tuana'yla beraber.
Evet, şimdi diğer Tuğba da, büyük Tuğba da gidecek. Çocukları hazırlamış o da. Orada giyinecekler herhalde ya da bana gelecekler oradan. Buradan giyinip çıkacağız hep beraber işte. Arkasında yazı da var. Tuğba Gürcan. Allah'ım ömür boyu mutluluk versin inşallah. Yine arkasında böyle kocaman bir kurdele, gelin arabası gibi. Gelin gibi olmuş.
Gelin arabası gibi.
Gelin arabası gibi değil, gelin gibi olmuş. Çok güzel olmuş Gürcan. Allah'ım huzur mutluluk versin oğlum. Havada böyle yağmurlu, inşallah bereket yağsın.
Bereket, bereketle yağıyor valla.
Bereketle geliyor inşallah. Güzel günümüz bugün. Tamer de böyle dışarıda, biz dışarılara çıktık. Şimdi Gürcan da gelsin içeri, Soner de. Bir kahve içeceğiz. Ceylan'ın saçı uzun süreceği için. Onlar biraz uzun duracak. Gürcan birazdan gider. Onun da fön çekilecek, giyinecek zaten. Böyle arkadaşlar, bir de size şu çiçeği göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Komşumun çiçeği bu. Bütün kapıya sardı. O kadar güzel ki buralara falan yayıldı. Rengi de çok güzel. Böyle fuşya biz seviyoruz ama bu fuşya değil, böyle sıtlamen pembe. O kadar güzel oldu ki. Böyle kıyılara falan sardı. Şimdi biz içeri girelim, kahvemizi içelim. Burası bizim apartman girişimiz. Böyle yeşilliklerle, burada yeşillikler var. Şimdi ben evden çıktım. Saat on birde randevum var. Gideyim bir fön çektireyim. Saçımı falan yıkadım. Gürcan babası evde oturuyor. Onlar da işte birazdan gelinin bitmesine yakın Gürcan'ın kuaförüne gidecek. Orada giyinip Ceylan'ı da alıp çıkacağız inşallah, bakalım.
Çocuklarım kuaförden çıktılar, hazırlandılar. Şimdi bize geldiler. Çocuklarım hazır, bakayım ne yaptılar saçına. <laughs> Giyinmeye mi gel? Ay ay ay, kızımı da fönlemişler. Dalgalar, oğlum da çok güzel. Şimdi giyinecek Mira. Mira gelinliğini giyecek. Bakayım kız. Bakayım anneciğim. Ay çok güzel olmuşsun baba. Ay çok güzel, çok şık olmuşsun. Caner de çok şık olmuşsun oğlum. Sarı sarı. Sarı gömlekler.
Teşekkür ederim efendim.
Evet, ışıkla daha güzel olur. Böyle şimdi güzellikleri size çekeceğim. Şunlara bakın, Mira'mın saçına bakın. Ay, ilk defa kuaförde fön çektirdi kızım. Ay çok tatlı olmuşsunuz siz. Hadi gelin bakalım. Mira'nın gelinliği de bu. İki tane gelinimiz var böyle.
Bakın.
Allah'ım.
Allah Allah Allah.
Mira.
Çok güzel. Aslan da nasıl arkadan bakıyor bak.
Aldım gelini Tuba, Tu- Tuba diyorum.
Aslan da
Aslan.
<laughs>
nasıl kıskandı.
Aslan nasıl kuaföre görmen lazım.
Kuaförde çok kötü bakıyordu.
Ağlayacaktı, biz tuttuk yani aslanı.
Ceylan'ımızı.
O derece.
Ya neden?
Aldım götürüyorum.
Böyle bakıyor.
Kıskanıyor.
Ha, kıskanıyor mu?
Nasıl fotoğraf çekiliyorlar anne, video çekiliyor. Aslan böyle böyle bakıyor.
Kıskandı mı? Sahiplendi Ceylan'ı değil mi?
Evet, seviyor ya.
Çok sahiplendi ama bakın çok güzel değil mi?
<laughs> Gel.
Çok güzel, huyu güzel, kendi güzel. Allah'ım diyorum ya, bize melek yolladı böyle bir kız. Allah'ım hep böyle olsunlar inşallah.
Amin.
Amin.
İki tane gelinimiz var. Bir küçük gelin, bir de büyük gelin. Mira, kız sen de çok güzel oldu.
Hediyem benim.
Evet, bakın eteği de böyle kabarık.
Çok beğendim.
Evet, çok güzelsiniz hepiniz. Ay nasıl da hanım hanım oturuyor değil mi?
Evet. Gelin gibi tam süzülüyor.
Ay ay. Ay ay ay. Edalara bak.
Şu şıklığa bak.
Nikah başladı. Saat ikide Eltim'le görümcemi de alacağız. Tamer onları alıp buraya geleceğiz. Hep beraber nikah salonuna, fuara gidiyoruz arkadaşlar. Ben de böyle oldum işte. Kombinim böyle. Küçük bir gri çanta. Tırnaklarım gümüş. Küpem gümüş. Bilekliğim gümüş.
Allah Allah. <laughs>
İşte böyle hazırlandık. İnşallah Allah'ım bütün herkese mutluluklar, huzur, evlerinde yuvalarına sahip çıksınlar inşallah. Öyle arkadaşlar.
İnşallah. Amin. Bakın burada bir küçük prensesimiz de var. Mira'mız.
Tuğba'yı da göster.
Tuğba da çok şık oldu.
Öyle. Teşekkür ederim.
O da çok güzel oldu. Hepiniz çok güzelsiniz.
Ama başrol burada. <laughs>
Evet, evet çok güzel olmuş. Çok beğendim. Biz çıkıyoruz işte. Herkes hazır. Tamer görümcemi de aldı. Eltimi de aldı. Böyle. Mira da önde, küçük gelin, küçük damat. Onları da sizlere göstereyim. Bakın bakın aslanıma, Mira'ma da bak, küçük gelin oldu. Bu da kedi peşinde koşturuyor.
Bakayım Mira. Miram böyle oldu. Heh.
Ay.
Çok heyecanlıymış Mira.
Gelin hanım bin bakalım.
Böyleyiz. Hani Arap ablalar? Arabadalar mı?
Tamam mı Aslan?
Heh.
Ben Aslan'ı alırım hemen.
Bizim arabadalar. Görümcem. Eltiyle. Son kontroller. Kurdeleler, takı iğnesi, nikah şekerleri hazır. Takılarım da hazır yanımda. Eltim, görümcem, eniştem de ön tarafta. Gelin gelin arabasında, Canerler kendi arabalarıyla biz çıkıyoruz arkadaşlar.
Hayırlısı olsun inşallah. Allah tamamını erdirsin.
İnşallah Allah amin. Arkadaşlar on dakikamız kaldı nikah için. Bekliyoruz şimdi. Gelenler böyle, misafirlerimiz hepsi buradalar. Birazı da dışarıda. Her zaman dediğim gibi Allah'ım hayırlısını nasip etsin herkes için. Böyleler. Eltim karşıda, görümcem orada. Caner, Soner. Nikah masası da böyle. Size zaten önceden de göstermiştim biliyorsunuz. Çok güzel bir buket çiçek var. Dayımın kızı, gönülüm. Nurgül, Nursel ablam, Nurgül'ün kızı, damadı. Ha Nazım hoş geldin. Seni yeni görüyorum. Hoş geldin ablam. <laughs> Evet yeni geldin. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Çocuklara solist gibi böyle bakın. Balonlar aldık, onları aldım. Oynuyorlar, çok seviyorlar böyle. Misafirlerimiz var. Rukiye geldi, Murat oğlu.
Saçlı ve Kuruoğlu ailelerimiz sevgili Ceylan ve Gürcan'ın bu mutlu gününe hoş geldiniz. Adınız soyadınız?
Ceylan Saçlı.
Sizin adınız soyadınız?
Gürcan Kuruoğlu.
Dairemize evlenmek üzere yapmış olduğunuz başvurularınızı değerlendirdim. Evlenmenizde yasal bir engel yok. Ben bir kez de sayın konuklar ve şahitler huzurunda sizlerin sözlü beyanlarınızı almak istiyorum. Siz Ceylan Hanım, iyi günde kötü günde, hastalıkta, sağlıkta, hiçbir baskı altında kalmadan Gürcan Bey'i bir ömür boyu eş diye kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Gürcan Bey, iyi günde kötü günde, hastalıkta, sağlıkta, hiçbir baskı altında kalmadan Ceylan Hanım'ı bir ömür boyu eş diye kabul ediyor musunuz?
Evet.
Ben şahitlerimize de sormak istiyorum. Sizler çiftimizin beyanını duydunuz, çiftimize şahitlik ediyor musunuz?
Medeni kanun ve yasaların bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri şu andan itibaren karı koca ilan ediyorum. Bundan sonraki yaşamınızda ömür boyu mutluluklar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Amin. Amin Allah'ım.
Sayın konuklarımız takı ve
Çocuklarım böyle. Allah'ım mutluluk versin nerede varsa inşallah. Şöyle. Gelenlerden herkesten çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım. İyi ki varsınız.
Soy isimler zere değişik. Taşçı. İnsanlık hali. İnsanın başına ne geleceği belli değil. Aynen aynen. Aynen. Allah mesut etsin, gerisi boş.
Amin. Amin inşallah. Nikahımız bitti. Hayırlısıyla inşallah. Takipçilerim de buradalar. Bakar mısınız? Çok memnun oldum gelenlerden. Bayağı bir kalabalık takipçim geldi. Hepsine buradan çok teşekkür ediyorum. Takipçimiz geldi. Annesi burada. Bebeğiyle Tuğba da böyle kucağına aldı. İlk kız bebek aldık kucağımıza. Allah'ım sağlıklı ömür versin çocuklara inşallah ya Rabbim. Nikahımız bitti arkadaşlar. Şimdi bir de yemeğe gidiyoruz. Tamer'in arabayla.
Balon, balon, balon.
Balonlar uçmuş nerede?
Bu da kırmızı.
Aa, uçmuş havaya. Seninki ne oldu, patladı mı?
Benimkisi de havaya uçtu. Bina.
Şimdi biz yemek yemeye geldik böyle. Pideler, böyle kaşarlı pideler, salatamız. Böyle bir salatamız var. Hep beraber yemekteyiz arkadaşlar. Miram da burada. Arkadaşlar nikahımız bitti. Allah'ım isteyen herkese eş, evlat, ne dilekleri varsa nasip etsin. Gençlere de mutluluklar nasip etsin inşallah. Buraya kadar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki yeni videomda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.